Ben Tansel Erdem Yılmaz.
Ben Ömer Faik ANLI.
Bu bölümde sizlerle
Hayatın denklemleriyle bilimin teorisi. Gayrisafi Fikirler.
İki Şehrin Hikayesi, Charles Dickens'ın 1789 sonrası dönemi betimlediği muhteşem bir pasajla başlar. En iyi zamanlardı, en kötü zamanlardı. Bilgelik çağıydı, ahmaklık çağıydı. İnanç dönemiydi, şüphecilik dönemiydi. Aydınlığın mevsimiydi, karanlığın mevsimiydi. Umut baharıydı, umutsuzluk kışıydı. Öncemizde her şeyimiz vardı, öncemizde hiçbir şeyimiz yoktu. Hepimiz doğrudan cennete gidiyorduk, hepimiz doğrudan cehenneme gidiyorduk. Kısacası o dönem de bugünkü gibiydi. Öyle ki dönemin en gürültücü yetkililerinden kimileri hem iyisi hem de kötüsü için en ile başlayan karşılaştırmalarda ısrarcıydılar. Görüldüğü üzere her şeyin ve hiçbir şeyin kıyısında bulunan insanlık için 1800'ler aynı anda zamanların en iyisi, zamanların en kötüsü, ışık mevsimi, karanlık mevsimi, umut baharı, üzüntü kışı olarak nitelendirilebiliyordu. Aynı dönemi bu kez de bir romancıdan, yani Charles Dickens'tan değil de bir tarihçiden, Eric Hobsbawm'dan dinlersek de 1700'lerin sonunu insanlık için açığa çıkan müthiş bir değişimin şafağı olarak görürüz. Hobsbawm'a göre 1700'lerin sonu Fransız devriminin tarihini Avrupa'nın tarihine dönüştüren yıllardır. Fransız devriminin tarihi Avrupa'nın tarihine dönüşmüştür. Bu ilerlemenin tarihidir. Modern bilimsel devrimin ışığını, yani bilginin ve bilmenin ışığını rehber edinen insanlık, beşeri problemleri de bilerek çözecek ve kendi hatası sonucu düştüğü karanlıktan kendi aklını kullanarak çıkacaktır. Öyle ki artık Aristoteles'in bilme istenci ile Francis Bacon'ın bilgiyle hükmetme istenci uzlaştırılabilecektir. Böylece cehalet ve yoksulluk problemleri ve ikisinin kesişiminde yer alan adalet problemi çözülecektir. En azından nasıl çözüleceği bilinecektir. Oysa bir kez daha Dickens'ın yüzyılına dönmüş görünüyoruz. 2016'da yılın sözcüğü post-truth yani hakikat ötesi olurken 2017'de aslında savunulmasına gerek duyulmayacağı düşünülen bir ilkeyi, dünyamız hakkında mümkün olduğunca çok şey bilmenin iyi bir şey olduğu ilkesini topluca savunmak üzere bir bilim yürüyüşü organize etme zorunluluğu açığa çıktı. Bu, ilerleme tarihi açısından gün ortasında karanlığı yaşamak ya da alacakaranlığa geri dönmek anlamına geliyordu. 1700'lerden sonra insanlığın bir yerlerde ve belki de küresel olarak bir kez daha bilimi, bilimselliği savunmak zorunda kalacağı kimsenin aklına gelmemişti. Şimdi acaba bu manzarayı, bu durumu temsil ve gerçeklik kavramları üzerinden ele almak mümkün mü? Sorumuz bu. Şimdi aramızdaki üçüncüye bir pas atalım. Yani Karl Popper'ın o bize çıkış veren bu temsil ve müdahale, temsil ve gerçeklik kavramları üzerinden bu manzarayı kavramaya çalışmamıza yol açan veya da bu yola bizi sokan o pasajını bir hatırlayalım. Popper şöyle söylüyordu. İnsana özgü olan dilin icadı olanları bildirme, anlatma olanağıyla bağlantılıdır. Bu da bazen bildirilerin yani temsillerin dileklerle süslenmesine yol açar. Öyküler, hikayeler anlatılmaya başlanır ve bunlar bazen birbirleriyle çelişebileceğinden doğruluk sorunu ortaya çıkar. Bir anlatının veya bir bildirinin ya da bir hikayenin, örneğin bir av hakkındaki bir bildirinin doğruluğu ve yanlışlığı problemi. Bildirinin doğru mu yoksa dileklerle süslenmiş bir uydurmaca mı, yani avcı palavrası mı olduğu problemiyle birlikte hayati önemdeki doğruluk problemi başlar.
Başka nerelere gittin Almanya'da Ziya amca?
Aslan avına gittim.
Ziya!
Efendim abi.
Ulan deminden beri çocukları atıp tutuyorsun. Ama artık sabrım kalmadı. Almanya'da aslan ne gezer be?
Aynı zamanda masal anlatma ve öykü anlatma olanağı da doğar. Bu masallar ve öyküler veya mitler yani mitolojik hikayeler aynı zamanda ilkel teorik açıklamalardır. İşte bu yüzden hikaye anlatıcısı zihinlerimizin belirsizliğe, rastlantıya ve rastgeleliğe alerjisi vardır. Her birimizin zihinleri birer hikaye anlatıcısıdır. Hikaye anlatıcısı zihin dünyada anlamlı örüntüler bulamazsa onları uydurur ve dayatmaya çalışır. Bu yüzden dağları taşları konuşturur. Hayvanlara kişilik özellikleri verir. Doğadaki güçleri de birer hikaye kahramanı haline getiririz. Kısacası zihinlerimiz hikaye ile işleyen fabrikalardır. Varsa gerçek hikayeler, yoksa da üretilmiş olanları.
Popper'a bir gönderme daha yapalım. Doğruluğa yaklaşma fikri, yani hikayelerimizin doğru olma ihtimali, doğruluk oranı, tıpkı düzenleyici bir ilke olarak doğruluk fikri, doğruluğun kendisi gibi realist bir dünya görüşü varsayar. Gerçekliğin bilimsel teorilerimizin betimlediği gibi olduğunu varsaymaz. Ancak bir gerçeklik olduğunu ve kendi yarattığımız fikirler olmaları nedeniyle her zaman için birer idealleştirme olan kuramlarımız, teorilerimiz, hikayelerimiz aracılığıyla deneme yanılma yoluyla doğrudan o gerçekliğe başvurarak gerçekliği daha iyi kavrayabileceğimizi kabul ederiz. Ancak bu kabul üzerine bilimsel bir dünya görüşü kurabiliriz. O zaman temsil neydi bir hatırlayalım. Temsil, dil aracılığıyla bir şeyin yeniden üretilmesi, gerçeğin simüle edilmesiydi. Bir şeyin sembolü, işareti veya resmiydi. Ama her resim, her sembol, her simülasyon gerçekliğe uymak durumunda değildi. Hikaye anlatıcı zihinlerimizin bir başka yeteneği, uydurabilme yeteneğinden dolayı. O zaman dil aracılığıyla bir şeyin yeniden üretilmesi, yani onun temsilinin üretilebilmesi bize temsiller arası farkın neye göre belirleneceği problemini armağan eder. Şöyle açıklamaya çalışayım. Biz gerçekliği temsiller üzerinden, temsillerimizle kavramaya, temsillerimizle bilmeye, temsillerimizle açıklamaya çalışıyoruz. Ve bizi bu temsiller doğru oldukları oranda hayatta tutuyor. Peki temsiller üzerine neyle ve nasıl düşüneceğiz? Gerçeklik üzerine temsillerle düşünüyoruz. Ama gerçeklik üzerine oluşturduğumuz temsiller üzerine neyle düşüneceğiz ki en az iki alternatif temsil elimizdeyken hangisi doğru sorusunu sorabilelim. Aslında hemen cevap vermek mümkün yine temsillerle. Yani temsiller üzerine temsillerle. Dolayısıyla doğruluk, yani hakikat, herhangi bir temsilin gerçeklikle kurduğu ilişki üzerine bir temsildir ve bir tespittir. Somut bir örnek vermeye çalışalım. Mesela deprem olgusunu, deprem olayını tanrıların öfkesiyle açıklayan ve dolayısıyla depremden zarar görmemenin yöntemini de tanrıları hoş tutmak ya da onların öfkelerini dindirecek şeyler yapmak olarak öne süren mitolojik bir açıklama, bir hikaye, bir temsil örüntüsü ile Fay hatlarından, levha tektoniğinden ve sismik boşluklardan söz eden bir açıklama, bir temsil, bir temsil örüntüsü, bir teori arasında ne fark vardır? Ya da evrende sonsuz sayıda güneş bulunmaktadır. 7 gezegenin bizim güneşimiz etrafında döndüğü gibi bunların da etrafında dönen gezegenleri vardır tasavvurunu, teorisini, temsil örüntüsünü savunan Bruno'nun karşısına çıkartılan Aristoteles Ptolemaios teorisi veya temsil örüntüsü arasında nasıl bir fark vardı ki? Bruno teorisine yani temsil örüntüsüne bağlılığından bu doğrudur dediği için idam edildi. Eğer temsiller basit olarak karşılaştırılamaz, hikayeler karşılaştırılamaz ve hepsinde bir doğruluk payı, bir gerçekliğe tekabüliyet payı, gerçekliği temsil etme gücü olduğu varsayılırsa, o zaman neden birini savunmak sonu ölümle biten bir hikayenin başlangıcı oluyor? O zaman şunu söyleyebiliriz. Temsiller doğruluk terimi bağlamında eşdeğer değillerdir. Temsillerin veya temsillerle örüntülenmiş hikayeler gerçekliği kavrama, gerçekliğe ilişkin olma bakımından eşdeğer değillerdir. Aynı gerçeklik üzerine en az iki alternatif temsil ve birbirine çelişen iki alternatif temsil açığa çıkmışsa veya da piyasadaysa ortada iki ihtimal vardır. Ya biri doğrudur ya da ikisi de yanlıştır. Oysa eminim ki sosyal medya mecralarında, sosyal medyada sıklıkla gördüğünüz ve en azından bir kere gördüğünüz bir imaj bunun tam tersini savunur görünmektedir. Bu basit bir görelilik durumudur ve sen yerde 6'yı gördüğün için benim yerde 9'u görmem yanlış olmaz demektedir. Çünkü senin doğruluğun beni yanlış kılmıyor. Sen hayata benim baktığım yerden bakmıyorsun. O yüzden ikimiz de doğru olabiliriz demektedir bu imaj. Gerçekten öyle midir? Bakın sorunun kendi içerisinde bile Türkçe'ye, bu dile ve diğer tüm doğal dillere sinmiş bir şey var. Gerçekten böyle midir? Temsiller dünyasında böyle ifade edilebilir. Dikkat edelim, bu da bir temsil. Ama gerçeklik böyle mi? Yani beşeri dünyanın bilme macerası, bilme hikayesi gerçekte de göreli mi? Oysa yerde 6 yazıyor ya da yerde 9 yazıyor önermelerinden sadece birisi doğrudur. O halde bu kişilerden birisi yanılmaktadır. Daha önce birileri oraya 6 ya da 9 çizmiştir.
Bunu tespit veya teşhis edebilmek için birer adım geriye çekilmeli ve destekleyici kanıt ya da gerekçeler aranmalıdır. Belki hemen yanında o rakamın bir yerlerde 5 ve 7 rakamlarını görecekler. Ve bunun bir dizi olduğunu fark ederek yerde 6 yazdığını anlayacak her ikisi de. Çünkü eğer o bir dizi ise ve biraz daha geriye çekilip sol tarafında 5, sağ tarafında da 7 varsa ikimizin birden baktığı bu gerçeklik 9 olması oldukça düşük bir ihtimal. Eğer düzenli bir şekilde insan eliyle oraya yapıldıysa bir amaçla. Eğer solunda 5, sağında 7 varsa o zaman kuvvetle muhtemel, en azından daha kuvvetli bir muhtemellik içerisinde 6 diyen doğruya daha yakın bir şey söylüyor. Daha doğru bir temsil ortaya koyuyor demektir. Ya da yanında 8 veya 10'u keşfedecekler aynı dizi içerisinde ve yerde 9 yazdığını tespit etmiş olacaklar. Veyahut kendi önermelerinin, yani temsillerinin gerçekliği doğru olarak temsil ettiğine dair başka kanıtlar, gerekçeler tespit edecekler. Belki de her ikisi de bağımsız kanıtlar bulacaklar ve bu kez de kanıtların gücü veya bu kanıtların elde edilmesi için kullanılan prosedürlerin, işlemlerin güvenilirliği konusunda bir değerlendirme yapacaklar. Yani sonuçta her iki temsil aynı gerçeklik üzerine olma iddiasında olduğu sürece eşdeğer veyahut eş doğru olmayacaktır. Belki de birisi açık bir biçimde palavra olarak tescil edilecektir. Ama bunu düşünebilmemizi, yani temsiller üzerine temsiller kurarak temsillerin, önermelerin, anlatıların, hikayelerin doğruluğunu problem edinmemiz epistemoloji tarihinin başlangıcıdır. Türümüzün ilk örnekleri ilk insansılarla beraber ama ilk sapienslerle beraber belki de doğruluk problemi somut olarak yaklaşık 70 bin ila 100 bin yıl önce başladı. Çünkü gerçekliğe doğru, gerçekliğe uygun doğru ifadeler üzerine bir hayat kurmakla kurmamak arasındaki fark ölümle yaşam arasındaki farktı. Ama doğruluğun kendisini, yani temsiller üzerine bir temsil olarak doğruluk terimi ve kavramı üzerine düşünmek, milattan önce 6. yüzyıllarda İonya ve Helen uygarlıkları, yani Batı Anadolu ve bugünkü Yunan Yarımadası'nda vuku bulan tarihsel olarak bir adımdı insanlık için. Buna biz birinci bilimsel devrim ya da hümanist epistemolojinin, yani antropoepistemolojinin açığa çıkması demekteydik. Bu açığa çıkışın kökenleri Helen uygarlığının doğa filozofları olarak bilinen düşünürlerine ve onların tarihsel ardılı olan sofistlere dayanmaktadır.
Karl Popper'ın doğa filozoflarına dair tespiti şöyledir. Doğa filozoflarının bilinen ilk temsilcisi olan Thales, daha önce görülmemiş yeni bir gelenek yaratmıştır. Doğanın yani gerçekliğin, doğa dışında yani gerçeklik dışında bir unsura gönderme yapmaksızın bilinebileceği fikri ve belki de en az bunun kadar önemli olan öğretmenini eleştirme ve ondan daha iyisini yapma geleneği. Bu gelenekteki değişim öğretinin aşılması bir başarı olarak görülür. Böylesi bir değişiklikse onu gerçekleştirenin isminin verilmesiyle korunur. Bu sayede ilk defa gerçek bir fikir tarihi mümkün olmakta. Popper'a göre bu iki aşamalı gelenek modern bilimin geleneğidir. Ve bu hümanizmi yaratan uygarlığın en önemli öğelerinden biridir. Öğretmen aşılabilir. Çünkü onun teorisiyle, onun söyledikleriyle, onun hikayesiyle öğrencinin teorisi, öğrencinin söyledikleri, öğrencinin hikayesi arasındaki tek bir karşılaştırma ölçütü vardır. Doğanın yani gerçekliğin kendisi, ötesi değil. Yani kişisel otoritenin burada hiçbir anlamı yoktur. Öğretmen sadece öğretmen olduğu için her şeyi biliyor değildir. Öğrenci öğretmenine doğru soruları sorabilir. Öğretmeninden daha iyi bir hikaye, daha iyi bir temsil, yani daha doğru bir temsil üretebilir. Aradaki tek ölçüt gerçekliğin kendisidir. Başka bir şey değil. Şimdi hemen bir İonya'ya uzanalım, yani Batı Anadolu'ya, zihnimizde ve buralarda bir yerde görüntüde bir kendilerini tanıyalım. Hangi şehirler vardı? İşte bu coğrafyada doğanın sadece doğaya içkin unsurlara gönderme yapılarak ve insan tarafından bilinebileceğine dair bu ilk girişim ile hümanizm arasındaki organik bağ açık biçimde görünür niteliktedir. Bilmek söz konusu olduğunda bilme sürecinin aktörü insan, nesnesi gerçeklik, ölçütü ise insanla gerçeklik arasındaki ilişki haline gelmiştir. Bu, insanın bilmek için aşkın unsurlara yani tanrılara ihtiyacım yok demesidir. İnsana bunu dedirten o ana kadar aşkın unsurlarla bezenmiş bilgi yapısının işe yaramazlığının deneyimsel olarak farkına varılmış olmasıdır. Aşkın unsurlarla yapılan açıklamalar arasında herhangi bir fark konamadığı için nihayetinde bir inanç meselesine veya bir alışkanlığa dönüşmektedir. Tanrılara sunulan kurbanlar kuraklığı, kötü giden mevsimleri, depremleri, sel felaketlerini önlemediği gibi içerisinde tanrıların bulunduğu bir açıklama modeliyle yani temsiller sistemiyle Tanrı'nın bulunmadığı bir açıklama modeli yani temsiller sistemi arasındaki teorik bir farkın bulunmadığı da görülmektedir. Ancak buna rağmen matematik, geometri gibi bir alanda Tanrı'ya hiç yer ayrılmadan, yani aşkın bir unsura gönderme yapmaksızın sonuç alınabiliyor olması diğer alanlardaki teorik kavrayışlar için bir model olabilmektedir. İşte bu yüzden biz Thales'i Thales teoremi üzerinden de hatırlamakta ve bilmekteyiz. Eğer tek bir alanda bile aşkın unsura gönderme yapmaksızın temsiller üretmek ve bu temsillerin doğruluğu ve yanlışlığı konusunda gerçekliğin kendisinden başka bir ölçüt kabul etmeden karar verebilmek mümkünse, neden diğer alanlarda da en azından bu denenmeye değer olmasın? Özetle bu süreçte elde edilen yepyeni bir temsil üretme biçimi ve temsiller üzerine doğru ve yanlış kriterleri üzerinden düşünebilme becerisi veya da adımıdır. Elde verilen kurbanlara rağmen bazen olan ve bazen de olmayan felaketler, tüm gereklilikler yerine getirilse de öngörülemez, öngörülemeyen sonuçlar varken, içinde aşkın unsurlara gönderme yapmayan, yani doğa, yani gerçeklik, sadece gerçeklikte bulunan unsurlara gönderimle açıklanabilir diyen bir yeni bakış biçimi, yeni temsil etme biçimiyle karşımıza çıkmaktadır.
Hayatın denklemleriyle bilimin teorisi. Gayrisafi Fikirler.